Herkese upuzun bir aradan sonra GTA ekranlarından merhabalar efendim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet, bugün görmüş olduğunuz şu arkadaşla birlikte, evet şu maymun tişörtlü maymuna benzemeyen arkadaşla birlikte çarkı çevirmeye geldi kendisi. Ben de ona eşlik ettim. Buradan da hatırlarsanız bir güncelleme gelmişti yıllar önce. Onda kalan bir Open Wheels serisi vardı. Onu bir tamamlayayım dedim. En azından 1-2 yarış yaparız diye düşündüm. Onun için buraya geldik. Hoş geldiniz Enes Bey.
Hoş bulduk efendim.
Evet, ayrıyeten teşekkür ederim.
Nasılsınız bugün?
Çok iyiyim. Ayrıyeten arka planda sesli olarak bizimle olan Cevher Bey var.
Arka değil. Göklerden şu an Mevcan'ın yanından sesleniyorum.
Tabii.
Göklerden gelen bir ses vardır.
Evet, şu an bu garip Enes.
Şu an Flight Simulator'ında uçarak geçiyor üstümüzden.
Tabii. Enes sana ne çıktı çarktan?
Bana coins çıktı, coins.
He. Dur o zaman bir dakika. Ben de bir çevireyim, ondan sonra direkt Open Wheels'a gidelim hemen.
Sana ne çıkacak acaba?
Dolana.
Hadi bir arabayı çıkartıyorsun Semih.
Haydi olanı.
Yok yok yok.
Şöyle bu Cevahir'in yaptığı gibi böyle hafiften böyle yumuşak çevirsen belki gelir.
Biraz beklesen gelir tabii. Aynen, süresi var onun. Biz sana inanmıyoruz artık ya.
Bıraktım. <laughs> Bir dakika dur.
Hadi Semih yaparsın.
Çok hızlı çevirdi ya.
Oh.
Bu arada geçen çektiğiniz Fall Guys videosundaki şerefsiz adamı ben de gördüm. Ben böyle şerefsizlik görmedim.
Değil mi? Değil mi?
Adam havaya uçuyor düştükten sonra.
Değil mi?
Şerefsiz köpek.
Ha, RP geldi. 7500. Allah bereket versin.
Oh güzel güzel.
133,5. Level oldum.
Güzel. Bir Enes level açamadı artık ya.
Çocuk oyuncak.
Şu çocuk bir level aç.
Biz bu arada dedik ki o Fall Guys videolarında Enes'inkine ya da benimkine 1500 üstü like gelirse dedik.
96.
Lan like daha az gelmeye başladı. Adamlar istemiyor herhalde uzun yayın yapmamı.
<laughs>
Ben anlamadım. Benim için hava hoş.
Demir canlı yayınlar bitsin falan diyorlar.
Benim için hava hoş. Ben <laughs> yani hiç sıkıntı değil. Evet, şu an Enes Bey buyurun çıkınız efendim. Sonra follow me.
Oo, araba özel araba galiba Semih Bey. Sizde yoktu bu araba.
Tabi tabi. Var var. Güncellemeyle aldım ben bunu.
Bak.
Ben de özel Maserati'mle geziyorum.
Oo.
Enes Bey araba piyasası da amma yükseldi canım.
Özel.
Video öncesi Enes'le araba piyasasını konuşuyoruz.
Hı hı.
Kendileri bir serüvene atılmayı düşünüyor motor üzerinden. Dedim etme eyleme.
Oğlum şey neydi onun ismi? Her şey öyle. Sabahleyin Cedric'in komu için bir şeyler filan fiyat araştırması yapıyorduk. 39 liraya gördük. Akşamleyin tekrar girdik, 43 lira olmuş. Sabahtan akşama 43 liraya yükselmiş 39'dan. Düşün artık.
Valla aynı şey tavuk yemleri için de geçerli.
Onda şey oluyor. Talep fazla olunca direkt yükseltiyorlar fiyatı.
Talep değil o, talep değil. Bildiğin dolar yok ondan dolayı şey ya, o dolardan dolayı.
Arzdır o arz.
Dolar eurodan dolayı yurt dışına temin ediliyor böyle şeyler.
Her şey dışarıdan.
Direkt anlık olarak değiştiriyor şerefsizler.
Ulan senin araba gibi.
Şey, ne diyorsun ismi? Enes sen İkram'a ne diyordun lan? İkram'ı gördün fiyatını sinirlendin.
Ha şey ilk aldı şeyi yaptık. Cevahir'le ortak alışveriş yapıyoruz. En sonunda birbirimizden düşüyoruz.
Evet.
Hani ortaya yolu bulmak için falan. Neyse hesapladık evde bir önceki fişi.
Şöyle geç.
Sonra alışverişe gittik. Hesapladığımız fişte ikram 1.75'ti. Kaç hafta önceydi o yaptığımız? İşte bir buçuk iki hafta önce falan.
Valla bir iki hafta önce falan.
Gideyim dedim bir ikram daha alayım dedim 2 lira olmuş.
1.75 oldu mu lan? Abo. Oğlum İkram Market 1.75 olmuş mu?
Ve 1.61.
2 mi oldu? Oha. Ben en son 1.25'te bıraktım.
2 olmuş.
Yok 1.25'te. 1.5'te bıraktım.
Ben en son birde bıraktım. O zamandan bu yana ikram <laughs> yemiyorum falan diyormuşum. Vallahi çok acayip.
Evet. Şu an Open Wheels'e geldik Enes Bey.
Ben en son 75 kuruşta hatırlıyordum.
Çok çok aa, ben onu da hatırlıyorum. Çok ilginç. Aha.
Ah mazi. 25 kuruş eti piknik.
Yaşlandık be. Lan ben 1 liraya Patito ile L kola alıyordum BİM'den.
Yani.
Oğlum o Bim'in kolaları vardı ya aynen 25 kuruş 35 kuruş filan.
Aynen aynen.
Oğlum ben zevkine çalkalayıp böyle patlatmak için bile alıyordum.
Enter mi yapayım, E mi yapayım?
Ben sana istek atarım.
Sonuçta fare zehri.
<laughs> Yo ondan değil lan.
<laughs> Can sıkıntısı.
Ne bileyim zevk.
Sorunlu.
Enes istek atam dur istek atacağım Enes.
Psikolojik sorunlarım var. O bu arada Enes'e bir geçiş ekranı yapmışım. Aman Allah'ım dersiniz.
Maşallah.
Bir
Bayağı
Enes isteği attım.
efektli bir mefekle.
başarılı olmuş.
Sen daha son halini görmedin Enes.
O kadar mı diyorsun?
Yakıyor yakıyor.
Alev alev yanıyor ortalık o zaman.
Vallahi çok mükemmel oldu.
Hızlı hızlı Enes hızlı. Bir sürü katılan oldu Enes.
Kabul ettim vallahi geliyorum şu anda.
Semih sana uygun fiyata satabilirim fotoğrafları.
Ha benim ihtiyacım yok ya Allah razı olsun.
Bak öyle deme Semih. Yarın bir gün lazım olur bak.
Semih bak canlı yayının alevlenir.
Bak dolar yükseliyor. <laughs> Dolar yükseliyor.
<laughs>
Yarın bir gün istersin pahalı olur.
Yok yok ben iyiyim öyle.
Oğlum bu isimler ne böyle değişik değişik isimler var Semih burada.
Anladım.
Tabii tabii farklı insanlar var.
Ne açık soruda mısınız lan?
Ha açık soru Open Wheel yapıyoruz da.
Bir tane Türk var. Gördüm Polat bak.
Oo, selam söyle. Selam söyle Polat.
Cevahir'in selam varmıştım. Dur nereden yazıyoruz?
Hay sana Polat.
Ya <laughs>
Ha geliyorlar. Evet şu an.
Hangi Polat?
söyle.
Oğlum yalnız bir şey değil mi?
Can Polat.
Aa server'ın en yüksek level'ısı benim lan.
Oo.
Hadi be.
Vallahi 133 level'la <laughs> en yüksek benim. Ay şu an nasıl mutlu oldum. İçim kıpır kıpır oldu.
<laughs> Hadi.
İkinci 123 level varmış.
Evet.
Üçüncü ben oluyorum.
Hadi bunun şerefine Semih bir tane Fall Guys'a kupa kazanıyorsun artık.
İnşallah. Ya Enes hadi iyisin 96 ile üçüncüsün ha.
Aynen. Yerimizi koruyoruz. Üçüncü olmayı severiz. Bronz.
Haydi bakalım.
Üçüncüye bronz veriyordu değil mi?
Hı-hı.
Aynen.
Bronz gümüş altın.
Bu değil. Oo.
Hangi araba?
Valla bak Enes hangisiyle için daha rahat olacaksa.
Bir dakika benim şeyim nerede peki? Ben F1'imi sattım mı yoksa?
Ben Mevcan'ın arabayı mı alsam ya?
Hayır olamaz. Satmışım.
Fakirlik şey insan neler yaptırtıyor.
Hiç yok mu oğlum orada?
Benim kastım yok.
Krediyi çaktım, diğer arkadaşlar da çaksın please.
Ben şu an gittim. Evet. Meycan'ın aracı aldım. Hayırlısı diliyorum. Umarım hızlı bir araçtır.
Meycan. Meycan araba?
Kıpkırmızı vardı bir tane F1 benim.
He he.
Onu aldım.
Anladım.
Haydi.
Şu an kaç kişilik bir takımdayız onu merak ettim aslında.
Semih,
Bugün ha, tamam.
Five Laps mi?
öndekileri sen ayarla.
<laughs> Amen o.
Semih o şeyi uzun yapma. <laughs> Turu uzun yapma. En son uzun yaptığını hatırlıyorsun 40 dakika boyunca.
Yok ben açmadım oğlum. Açık lobi ya.
Bunu turboya nasıl basıyorduk lan?
Başkası kurmuş.
Ha.
X mi? Evet.
Kısmet. Şu an yükleme map'inde mi?
Şu an ışık.
Ne oldu oğlum, başlamıyor. Ha. <gasps> Oğlum bunlar ne yapıyor?
Oo oo oo.
Mahvettiler bunlar. Araba maraba bırakmadılar bende.
<laughs>
<laughs> Semih, o sesler neydi?
Oğlum şu an yaşadıklarımızı görmeni istiyorum.
Oo.
Aslında yayın açabilirim de kayıt açık, şu an yayın açamıyorum o yüzden. Enes açabilir. Ha!
Yok yok açmayın. Şu an zaten bir ayrı bir fotoğraf yapmak meşgulüm.
Lan lan oğlum bunlar gelip gelip vuruyorlar.
Oo! <laughs>
Kaçıncı sıradasın?
Ben mi?
Evet.
8
Ben 6. sıradayım. Yaklaş bana.
Semih kaç kişi arasında?
13
Oo güzel.
Ben 5. oldum.
Ne mutlu size.
7.
Hadi oğlum E çalışmıyor bunda. E olduğunu emin misin?
Yok yok çalışmıyor, bozuk. Şu an 7. Enes hadi Enes, ilk 3'e girmemiz lazım Enes.
Ben 3. sıradayım.
Haydi Enes, haydi Enes, haydi.
Ben şu an iyi yakaladım.
Bu video kimeydi lan bir dakika?
Semih 3. sırada gidiyor.
Bu video
Ne?
Semih.
kimeydi?
Bana bana.
Semih'e mi? Haydi Semih, haydi Semih, haydi.
Evet.
Yok yok Enes diyebilirsin.
Ben şu anda 3.
Haydi Enes, haydi Enes.
sıradayım.
Yalnız virajları çok iyi dönüyorum ya.
Şu an Cevahir GTA'ya girdiğini görüp Cevahir'in GTA'ya girdiğini görüp sövmeyin efendim.
Ben de öyle aynı şekilde ve benim aracım çok hızlı lan.
Kapak resmi yapmak için fotoğraf almam gerekiyor bir tane.
<laughs> Lan çekil.
Hücum.
Pit stop'a mı girdim ben az önce?
Topa girmesi gerekiyor mu?
Altıncıyım, altıncı.
Hadi Semih yetiş. Ben öndekilere yetişmeye çalışıyorum oğlum. Onlar çok hızlı bir şeyler kullanıyorlar herhalde.
<laughs> Madde bağımlısı.
Uçak yakıtı kullanıyorlar. Ben yanlışlıkla pit stop'a girdim ya.
Onlar hack hack.
Hayda. Semih nasıl becerdin onu?
Sıkıntı yok. Ne? On lap mi?
Yanlış yaptım bakın. Sakin.
Aa, nos açıldı Enes.
Gördüm.
Bana vurma! Bana vurma! Evet salak öldü.
Enes, Semih'in sesi sadece bana mı fazla geliyor yoksa sana da geliyor mu?
Bana da geldi, bana da fazla geldi.
Evet değil mi? <laughs> Kulağım kalmıyor.
Birisi şeyde yazmış, Counter'da şeyde yazmış. Semih'e beğeni atanlar artı bir mikrofon alınacaktır falan diye. Onu gördün mü Semih?
Aa, Semih ne oldu? Sen mikrofondan bozdun.
Oğlum ben mikrofon sesini bir de düşürdüğüm halde böyle.
Allah Allah.
Biliyorum.
Son zamanlarda ilginç şeyler yaşanıyor.
Counter'da da bayağı bir gelmiş sesin yani.
Son zamanlarda yaptıklarıma.
Tıklarıma bakma ne olursun.
Oğlum yalnız adamlar ağzıma tükürdü ya.
Ben...
Diğerlere yetiştim Semih.
Bravo Enes, bravo.
Semih <laughs> ikinci olacağım neredeyse.
Hadi hadi Enes yapabilsin.
Biz inandık, siz de inanın. Bizim için bu yarışı olur.
Oğlum adam spawn oluyor ya.
Ray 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 ray.
Atman nan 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 nan.
Oğlum o restart atmıştır, ondan spawn oluyordu.
Yok yok, öyle bir şey değil. Üst üste lak yemiş gibi böyle.
Ha o kötü. Kaçıncı sıradasın? Geliyorsundur inşallah.
Aa ulan tahmin etmedim, yavaşlamam lazım. Tüh be.
<laughs> Bak bir aranızda bir konuşma geçmeyecekse neredeyse yarım saat önce aranızda geçen konuşmayı bir okumak istiyorum WhatsApp'taki.
Heh.
<laughs> Enes diyor ki yarı final sende değil mi? CSGO üzerine konuşuluyor. Bu arada sesin birisine yankı yapıyor.
Bendendir o.
Enes diyor ki yarı final sende değil mi? Semih diyor ki hayır final sende. Yarı final sende. <laughs>
<laughs>
Semih bunu yazarken ne içiyordun ya?
Oğlum ben orada yarı finali yarın final sende olarak okumuşum.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
İkinciyim Semih.
Ulan.
Bravo Enes, ben 8.yim.
Nasıl düşebildin Semih?
Ağzıma tükürdüler Enes.
Bu ne oğlum? Bu lavuk uçuyor.
<laughs>
Oğlum Fall Guys'ta bile hile yapıldığını görüyorsun artık. Buna şaşırmayın yani. Uçuyor, gerçekten uçuyorsa tabii.
Vallahi ben neler neler gördüm.
Ya uçuyor anlamında o anlamda değil yani. Hızlı gidiyor uçuyor anlamında.
Anladım. Vallahi artık uçmasına da şaşırmayacağım ben. Fall Guys'ta bile hile gördükten sonra.
Oğlum adamın arabası lastiği çıkmış, adam gitmeye çalışıyor. Ve ben hala niye 8.yim?
O ben.
Benim de pit stop'a girmem lazım aslında ya. Kaçırdım ilkini. Kötü oldu.
Yapma bunu Enes, yapma bunu.
Çünkü araba dönmemeye başladı Semih. İkinci sıradayım, kaybetmek istemiyorum.
Oğlum pistop önemli önemli gir, Formula 1'lerde görmüyor musun?
Oğlum bu araba nasıl tamir olacak?
Aynen adamlar paso girmiyor değil mi?
Heh tamam oldu. Güzel güzel. Açı yolu 9.luğa düştüm ya. Allah cezasını vermesin.
Oğlum birine ben kaç fark attık lan, adam önümüzde gitmek için çırpınıyor.
Benimdir kesin o.
Semih tur mu bindirdiler yeğen?
Ben nereden sektim lan az önce öyle?
<laughs>
Aa, şok oldum. Ben kazanamayacağım zaten biliyordum ya.
Oğlum adama bir vurdum. <laughs> Adam <laughs> uçtu gitti.
Enes birinci lan Cevahir şu an.
Evet şu an birinciyim de bir stop'a gireceğim ama.
Helal olsun Enes.
Mecbur.
Sıkıntı yok, pistop iyidir.
Son el girme ama girme. Girme.
Son el mi oluyor? Hangi el bu bilmiyorum.
Son el, son el diyorum şimdi değil ya. Daha şu an yarısındayız galiba.
Yok yok merak etme sen. Ben iyi güzel gidiyorum Semih. Semih birinci sıradayım Semih.
Bravo Enes. Lastiği de taş değmesin.
Amin amin.
Ben bir de sıfırladım pit stop'u.
Birinciye geçince sıfırladım bir de. Mantığı görüyorsun değil mi?
Sen çok zeki bir çocuksun.
Helal olsun. Taktik ya. Taktiksel zeka ya.
Oğlum ben geçiyorum adamlara hala ama lan bu adamlar bana tur mu bindi, ne yaptı?
Ya
Oğlum Semih turmur falan olmuyor.
Ama o tur bindirmiş olsa Enes geçerdi yanımdan. Enes'i hiç görmedim.
Senin gibi grupta birinci olan birinin tur bindirmeleri kötü olur.
burada geçilmesi. Yani Semih sen atmanın önemli bir pilotusun.
Olsun olsun, bir şey olmaz. Tabi tabi aşırı.
Lütfen. Bizim değerli F1 pilotlarımızdan birisin.
Semih Schumacher'sın sen bizim için. Yani.
Yapma böyle şeyler Semih.
Şuradan güzelce döndüm ve Nos'u bir koydum. Aha önümde hedef gördüm.
Oğlum bir tanesi yarışı bırakmış önümde duruyor lan.
Bende de öyle duruyor da onları geçince bir şey olmuyor.
Onlar zaten 1000 lira bindirmiş turu. Şeyi
Oğlum adam ne gidiyor be.
Oğlum ne zaman biteceğini nasıl anlayacağım ben, bu ne?
Şu an 5.
yazmıyorum oğlum.
etaptayım ben Enes. Sen en fazla 6'dasındır o zaman.
Lap yazmıyorum oğlum ekranda.
Yazıyor yazıyor.
Yok görmüyorum.
Yani lepi tamamladığında yazıyor işte.
He, anladım. O zaman bunun şerefine Formula 1 yapıyorken bu Türkiye'ye dönecek olması Formula 1'in çok huzur verici, mutluluk verici.
Evet.
Artık tekrardan bizler.
İzleyicilerine, seyircilerine mutlu haber vermiş olalım.
Evet. Güzel değil mi ya? Ben hoşuma gidiyordu. Türkiye özellikle Massa kazanıyordu. O zamanlar Schumacher'ı tutuyordum.
Oğlum bayağı fark attım da ben ikinciye de fark attım Semih.
Bravo Enes.
Ben birinci bitirecek gibi.
Nazar değirme kendine.
Tü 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 maşallah.
Oğlum ben adamları geçiyorum geçiyorum ama.
Enes işte bizim gibi abilerin hazırlık yapınca seni böyle açık lobiye hazırlıyoruz.
Ulan takıldım lan, takıldım lan.
İşte bak işte bizimle daha fazla oynamalıydın.
<laughs> Evet, oynasaydın takılmazdın.
<laughs> Aynen.
Hep sizin yüzünüzden.
Hoş.
Lanet insanlar. Bana uğursuz geliyorsunuz.
Ne?
Semih ters şeritten gelip Enes'i bir haklayalım.
Tabii tabii.
Ne dedi? Suikast gene de suikastı şu an.
Yapar yapar, ben beklerim Semih'ten. Semih yapar.
Adam gitti.
Aa, tam köşede durmuş. Geçişi engelliyor.
Oğlum el alem Fall Guys'ta arkadaşını
Dur Enes neredesin Enes?
Ben bayağı öndeyim.
kazandırmak için el alemi tutuyor. Biz de şey yapalım, el alemi çarpalım.
Olur.
Enes kazansın.
Mantıklı.
Bak şimdi Enes nerede? Bu kim?
Enes'e çarpma ama şerefsiz <laughs> adamlara çarpmış.
Yok yok.
Oğlum yapma öyle şeyler Semih, yürü git.
Enes
Enes nerede
Semih.
yanındayım Enes, senle geliyorum.
yok.
Gel.
Merhaba.
Ama bana dokunamıyorsun herhalde sen tur attığım için.
Yok yok. Aynen. Aa öyle değilmiş Enes.
Ve lap 7 diyor oğlum. Daha 7'de 10 lap diyor oğlum bu Semih.
Tam 7'deyiz işte.
Tam daha 7'de ne oğlum işte. Az kalmış.
Lan Semih bak oğlum bana vurup durma.
Semih şerefsiz misin ya?
Vurmadım ki. <laughs> Vurmadım ki.
Ne güzel birinci ilerliyorum, adam gelip gelip bana vuruyor ya.
<laughs> Oğlum vurmadı vurmadı.
Zaten
Bak sen vurdun şimdi.
bak. Semih.
Niye vuruyorsunuz birbirinize?
Semih ikinci olacağım.
Arkadan. <laughs> Adam nerede?
Şu arkadaki çocuğu indirmen lazım.
İndirme diye bir şey var mıymış?
Yani onunla uğraşsın, ben de uğraşacağına.
Hadi Semih.
Ben yalnız gezme diye geliyorum seninle.
Allah razı olsun, çok düşüncelisin de. Bak tam şu köşeden dururken o çocuğa vur bir tane. Afallıyor çocuk, sonra bir daha düzelemiyor.
Bakayım, bekliyorum.
Ben öyle yaptım iki sefer.
Ha geliyor. Oo iyi girdiler.
Enes pistopa girdi mi?
Yok, ay.
Lan adama vurdum, ben çarpıldım. <laughs>
Semih 40 yılın başına bittik yapacaktın adamlar oldu olmadı.
Ben çarpıldım lan.
Şerefli insanların şeyi böyle oluyor.
Dur stop'a daha giriyorum.
Şöyle.
Semih adamlar geliyor arkamdan. Semih vur şunlara.
Evet gelirler Enes.
Yetiş vur.
Yetiş ya Semih.
Geliyorum Enes.
Hadi Semih geliyorlar oğlum, arkandalar Semih.
Bir şey olmaz Enes. Merak etme, sen birincisi.
Korkuyorum. Birinci olmazsam bu kadar birincilikte önde gittim çok. Olmazsam harbiden üzülürüm.
E inşallah.
Küfürlerim havada uçuşur.
İntihar eder misin be? İntihar eder misin?
İntihar oyunda edebilirim. Gerçekte etme şansım yok.
Hı, doğru. O kadar borca girdik değil mi?
Yani. <laughs> Sonra Cevahir artık tazminat davası açar.
İstiyorsan edeyim, bütün borçlar sana kalsın. Yok lan o kapatır, evde her şeyi satar, kapatır borçları, merak etme.
<laughs> Yani ben de bir an fark etmez diyecektim de.
Hatta düşünüyor baksana. Evet sessiz kaldı çünkü anladım.
<laughs> Yaparım.
Oğlum Semih nerede kaldın? Yine geride kaldı.
<laughs> Vallahi önde bir çocuk var, onun peşinden gidiyorum.
Gitsene şunlara. Git git vurmaya çalış, bir şeyler yap.
Öldür onu.
Ben virajı dönerken bir sıkıntı yaşıyorum ya.
Semih yaklaşıyor, çocuk yaklaşıyor.
Evet araba kayıyor. Evet. Lastikler çok ısındığı için şu an drift atıyorum araçta.
Niye girmedin şey oğlum?
Ben yok girdim geri çıktım.
Ya senin ben üçüncü oldum.
<laughs> Enes'i yolladılar.
Üçüncü oldum hatta.
Aa Enes. Dur şurada bekleyeyim bari ya. 3-5 kişiye tostlayayım. Gelsenize be birader.
Yüreklerimiz Enes'le.
Birinci oldum tekrar.
Bravo.
Aa bak bak bak. Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Enes'e destek, tam destek.
Helal olsun lan, iyi döndü adam.
Haydi Enes, haydi Enes, haydi.
Gene destek yapmayacağım bize yapar. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Ha belli bir hızdayken belli bir hızın altına girince durunca araba ghost oluyor, vuramıyorsun.
Anladım.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Ne oldu lan?
Üçüncü oldum. Çok fena çarptım. Ya oğlum çok fena çarptım ya.
Birader selamünaleyküm.
Miau.
Çekilir misin be?
Miau.
Kargo beklediğim için telefonum çalıyor. Ben de kargocu arıyor zannettim. Baktım. O anda da köşeye dönüyormuşum. Vurdum ya.
Vurma bana!
<laughs> Nasıl?
Allah Allah.
Enes ve gelmeyen kargoları.
Sorma ya. Bayağı perişan olduk.
Ben oynamıyorum, küstüm ya şu an. Enes git yarışı bitir bir an önce ya. <laughs> Moralimi bozdular.
İkinci oldum Semih. Şu öndekine bir tane vurursam birinci olacağım da. Ters döndü, beni de ters döndürdü.
Orada Winner'da seni görmek istiyoruz Enes Bey. Şu an güzel güzel akıyorum.
Dönemedim.
Efendim bu arada biliyorsunuz bugün siz bu videoyu izlerken muhtemelen Enes Bey, gerçi bu, dur bakayım şu an şeyi çekiyoruz. Ha, siz bu videoyu izlerken bir yandan yarı final videosu paylaşılmış olacak CSGO'nun.
Lastiklerim patladı lan.
Onu da benim kanalımda izleyebilirsiniz.
Son noktada.
Yarın da Enes Bey'in kanalında final maçını izleyebilirsiniz. Hatırlatmış olayım.
Evet. Bu güzel hatırlatma için Semih Bey'e teşekkür ederim.
Bu arada Cevher Bey FC Yatırsızlar için bir Red Dead yatırımı yapıyor. Spoiler.
Evet.
Semih benim bitirmem
Evet, derin bir sessizlik.
Derin bir sessizlik.
imkansız.
<laughs> Evet yani ne diyemem.
Orada işte bir şarkı girmeliydi.
Ne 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 ne.
Dördüncü oldum.
<laughs>
Lastiklerim patladı.
Bravo Enes.
Abi birincilikten nasıl dördüncü olabiliyorum? O kadar da fitsap'a girdim ya. Adamlar bir kere girmedi fitsap'a.
Ah Enes ah. Bilmiyorsun oynamayı.
Hakikaten ha.
Unuttuk artık, yaşlandık.
Bilmiyorsun gözyaşları.
Bak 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 ne vuracağım bak. Hop! <laughs>
Semih beşinci oldum Semih.
Aşağıya düştüm.
Semih ve şeytanın gülüşleri.
Aşağıya düştüm. Aşağıya düştüm. Adama kötülük yaptım, ben çarpıldım ya.
Hayır. Abi kötülüğün sonucu işte budur. Ya siz onu kötülük yapmayın.
Bu karma Semih karma dönüp dolaşıp seni buluyor.
Ya ben iyiyim öyle.
Her zamanki halin diyorsun.
Araba ne hasar aldı ya.
Oğlum bir tane çocuğun da lastikleri patlamış.
Arabayı şu an görmek istemezsiniz.
Sen bir de benim arabamı gör. Altıncı oldum.
Enes biraz daha zorlarsa zaten benim önüme geleceksin.
Enes Allah aşkına. Enes neredesin sen ya? Hakikaten ha.
Lastikleri patladı, lastiklerim.
Oğlum ama pistopa iyi değerlendirmen lazım.
Oğlum orada lastikler kırmızı oldu mu git pit stop'a.
O turda.
Konuşamadım.
Bak kaç kere gittim. Beni adam takla attırdı.
Oğlum lastiğin önemli.
Araba patinaj çekti.
Patinaj çektiğin zaman filan
İşte patinaj çekti, patladı. Yoksa ben gidecektim pit stop'a yine. Kırmızı olmamıştı.
Pistopa kaç? Pistopa gir çık mı yapıyorsun, bekliyor musun içeride?
beklemen lazım içeride.
Girçik yapıyor. Aa ben girçik yapıyor.
<laughs>
Allah'ım yarabbim Enes sen hiç diye bir şey gördün mü hızlıca böyle? Arabalar filminde misin oğlum sen? Orada onarma süresi var.
Ne bileyim ya.
Bir kere stoplaman lazım.
Ne oldu?
Aa, adam nereden gidiyor?
Nereden gidiyor?
Refüjdan.
Abi.
Aa, Enes'i gördüm. Enes! Sen bu hallere düşecek adam mıydın Enes?
Beni arkadan geç.
Enes!
Geldim. Dur oğlum, pit stop'u kaçırdım senin yüzünden ya.
<laughs>
Ama sen yine geçemedin oğlum beni.
Oğlum tur parkı var, o yüzden geçemedim.
<laughs> Ben 7.
<laughs>
oldum.
Birader nereye gidiyorsun acaba?
Enes 7. mi oldun?
Evet. Adam buraya taktırmışsın lan seni.
He.
Diplemesine kalmış adam.
<laughs>
<laughs> Hareket edemiyor. Aşağı düştü.
Sekizinciyim.
Aa, finish 7. bitirdim.
Lan nereden nereye ya? Çocuk birinciydi en son.
Bak ben sekizinciliğimi kolladım ama DNF oldum.
Hesap işte durmayan yok.
Neyse.
Yoksa ben çok fark atmıştım ikinciye.
Bravo Semih.
Efendim o zaman bu güzel F1 yarışını beğendiyseniz like atıp yorum yazmayı unutmayalım.
İstikrarlısın.
Bizden bu kadar da efendim. FFR'ı tebrik ediyoruz.
Helal olsun.
Kazanmış adam.
Yani.
Bakayım. Aa, bahis falan yapmışlar. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Outro.